Anne!
Büyük hanım! Büyük hanım!
Anne!
Büyük hanım! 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 Büyük hanım!
Anne! Gafur! Nereye gideceğini söylemedi mi? Koskoca arazide bakınıyoruz nereye gittiğini bilmeden.
Beyim küheylana atlamış çıkmış, bilmiyorum ki iki dakika yerinde durmuyor ya.
İbo dayı, yanına birkaç kişi al. Çıkın yukarı bakın. Her yere bakın. Süleyman, sen de yanına birkaç kişi al. Siz de buraya. Siz de aşağı bakın. Çabuk Gafur, sen benimle geliyorsun.
Tamam.
Hadi. Ha?
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Şehir hastanesi buyurun.
Alo, iyi akşamlar. Ee, ben Yılmaz Yılmaz Akkaya. Doktor Müjgan Hekimoğlu'yla görüşecektim.
Doktor hanım bugün nöbetçi değil.
Biliyorum hanımefendi, belki hastaneye gelmiş olabilir, o yüzden aradım.
Biraz bekleteyim sizi, aratıyorum.
Peki.
Büyük hanım! Hanımım sen!
Anne!
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Anne!
Hanımım! Büyük hanım! Büyük hanımım ses ver! Büyük hanım!
Sus, bağırma bir dakika. Köylen bu. Köylen. Ha?
Alo.
Alo, evet.
Müjgan Hanım'ı bulamadım maalesef.
Hastaneye gelmemiş mi?
Bilmiyorum, gelmiş olabilir.
Olabilir ne demek hanımefendi? Hastanede mi değil mi şu an?
Servislere sordum, bilmiyorlar.
Peki, teşekkür ederim.
Anne!
Anne! Anne!
Ay yavaş oğlum be yavaş.
Anne! Çok şükür kendindesin anne.
Of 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 ölmedim merak etme.
Gafur!
Ölmem ben merak etme öyle kolay kolay. Ay, ay.
Anne bu nasıl bir söz öyle?
Of.
Çok korktum.
Büyük hanım iyisiniz inşallah.
İyiyim Gaffur iyiyim iyiyim.
Gafur çabuk git pikabı getir.
Ay.
Çabuk!
Ay ay.
Bakma öyle çabuk!
Yavaş bağırma ver ver verme her tarafı.
İyi misin? Hastaneye götüreceğim seni.
Ay, hayır hayır ben istemiyorum hastane falan evime gitmek istiyorum.
Anne attan düştüm. Ne demek istemem.
Ay istemiyorum.
Gel, gel, gel yavaş.
Ay, yavaş yavaş. Hmm, ay ay. Oh. Oh. Ay ay ay. Ay.
Çok korkuttun beni, çok korkuttun. Çok korkuttun.
Ay. Ay, yak şu kaloriferi çok üşüdüm.
Tamam, tamam. E, saatlerce yerde yattın, üşüdün tabii. İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Sen beni eve götür.
Eve gitmiyoruz anne, hastaneye gidiyoruz.
Hayır istemiyorum ben hastane falan. Eve götürsen beni.
Hayır anne, hayır.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.